Hepinize selamlar dostlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu kısa videoda sizlere zincir hakkında, zincir pim uyumluluğu, zincir kaset uyumluluğu hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Umarım dilim döndüğünce sizlere güzel anlatabilirim. Evet, başlayalım dostlar. Önümüzde gördüğünüz gibi birkaç parça zincir var. Sizlere hemen zincirleri tanıtayım. Şu görmüş olduğunuz zincirimiz arkadaşlar 6'lı 7'li sistem için zincir. Evet, sıradaki görmüş olduğunuz zincir arkadaşlar kmc marka 8'li sistem için, yani 8'li sistem derken arkadaki 8'li dişli için, yani öyle diyeyim. 9'lu dişli için, 10'lu, 11'li ve 12'li dişli için bu SRAM marka. Sadece sizlere göstermek için buraya koydum. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar zincir genelde BMX bisikletlerde kullanılıyor. Biliyorsunuz BMX'lerde ön ve arka single, tek dişli ve dişliler biraz daha büyüktür, kalındır. O yüzden bu şekilde kalın bir zincir kullanılıyor. Hem yük altında daha pratik oluyor ve kolay kopmuyor. Yani öyle diyeyim. Daha çok baskı var yani bu zincirde. Bu görmüş olduğunuz zincir de aynı şekilde single dişlilerde, yani tek dişlilerde, genelde city bike'larda, bu arkadan göbekten vitesli bisikletlerde veya çocuk bisikletlerinde kullanılan zincir. Yani bu zinciri, şu zinciri vitesli bisikletlerde kullanamazsınız dostlar. Evet, zincir seçerken niye dikkat edeceksiniz arkadaşlar? Arkada kaç dişli olduğuna. Altılı veya yedili dişli ise arkadaşlar 6 ve 7 diş uyumlu zincir seçeceksiniz. En fazla nasıl diyeyim size, eğer arka altılı yedili ise 8'li zincir takabilirsiniz. Yani 8'li sisteme uygun zincir takabilirsiniz. Sorun olmaz. Eğer arka 8'li sistem ise tabii ki tavsiyemiz 8'li zincir ama 9'lu zincir takabilirsiniz. Yani arka dişli 8'li ise 9'lu zincir takabilirsiniz. Arka dişliniz 9'luysa 9 ve 10'lu zincir takabilirsiniz. Arka dişliniz 10'luysa 10'lu ve 11'li zincir takabilirsiniz. Yani dişlinizden bir tık yukarıda zincir takabilirsiniz. Arka dişliniz 11'li ise mesela 11 veya 12'li zincir takabilirsiniz. Tabii ki 12'li zincir sizin için biraz daha pahalı olabilir. O yüzden bütçenize göre seçmenizde tavsiye var tabii ki yani. Şimdi zincirlerinde biliyorsunuz modelleri var farklı farklı. 8'li sistemde de olsun. Bayağı bir çeşit var mesela. Elimde görmüş olduğunuz kmc firmasının zinciri X8 modeli.
Gayet güzel, gayet başarılı bir zincir. Biliyorsunuz Shimano'ya bile bilmiyorum şu an tabii ki nasıl, bir açıp okumak lazım, bakmak lazım. Daha önce mesela Shimano'da yıllar önce Shimano'nun kutularında mesela KMC firmasının yaptığı yazılıyordu. Yani öyle diyeyim yani. Shimano için KMC zincir yapıyordu. Ha, şu an nasıl bilmiyorum. Büyük ihtimal şu anda aynı şekildedir. KMC, yani sonuçta Shimano bildiğim kadarıyla kendisi zincir yapmıyor. Yani KMC firması genelde motosikletler için, bisikletler için zincir yapıyor. Güzel bir firma. Hem de pahalı değil yani Shimano'dan biraz daha ucuz. Evet arkadaşlar, zincirimiz ne zaman değişir? Çok kişi soruyor. Zincir ne zaman değişir? İşte kaç bin kilometrede veya kaç yüz kilometrede değişir? Arkadaşlar bunu hiç kimse size söyleyemez. Zincir ne zaman değişir? Biliyorsunuz şimdi 50-60 kilogramlık bir adamla 80-90 kilogramlık bir adam, nasıl diyeyim size, zincir yıpranma süresi farklı olur tabii ki. Şimdi biliyorsunuz adam, nasıl diyeyim, bazı kişiler, bisiklet sürücüleri daha güzel vites atışı yapıyor. Yük üzerinde vites atışı yapmıyor. Nasıl diyeyim? Bu da tabii ki zincir eskimesini azaltan nasıl diyeyim, faktörlerden biri. Yani siz nasıl kullanıyorsunuz zinciriniz o şekilde eskiyecektir arkadaşlar. Eğer düz yolda biniyorsanız, ağır yük taşımıyorsanız, az vites değiştiriyorsanız, zincirinizin bakımını sürekli yapıyorsanız, temizliyorsanız, yağlıyorsanız zinciriniz daha uzun süre gidecektir yani. O yüzden hani diyemem ki size 1000 kilometre veya 2000 kilometrede zincir değiştireceksiniz diye. Ben mesela kendim yol bisikletine biniyorum. Yarış bisikleti bendeki. Arkada 11'li sistem var benim. Her 5000 kilometrede zincirimi değiştiriyorum. Kendim 76 kilogramım yani. 5000 kilometrede zincirimi ölçüyorum. Ölçme aleti var. Zincirimi ölçüyorum. Mesela zincirim tam eski değil. Yani bir 2000 kilometre daha binebilirim ama zincirimi ben değiştiriyorum. Neden? Çünkü biliyorsunuz eski zincir ilk önce arka dişlileri yemeye başlıyor arkadaşlar. Arka dişlileri yemeye başladıktan sonra belli bir süre sonra öndeki dişlileri yemeye başlar eski zincir. Yani sırası budur. Zincir eskir, arka dişliyi yemeye başlar, ondan sonra ön dişliyi yemeye başlar. Bir de şöyle yapanlar var arkadaşlar. Tavsiyemdir, yapın mutlaka. Arkada mesela 9'lu sisteminiz var, 10'lu sistem, fark etmez kaçlı sisteminiz varsa. Tabii 6-7'ler için pek tavsiye etmiyorum. Gerek yok diye düşünüyorum. Güzel kaset aldınız, taktınız bisiklete, pahalı kaset aldınız. Arkadaşlar 3 tane zincir alıyorsunuz.
3 tane zincir alıyorsunuz. Mesela dağ bisikletinden örnek vereyim. Her bir 500-600 kilometrede bir veya 700 kilometrede bir zinciri değiştiriyorsunuz. Yani yeni kaseti aldınız, taktınız. Yeni zinciri aldınız, taktınız. 600-700 kilometre neyse bindiniz. Zinciri, o kullandığınız zinciri çıkarttınız, temizlediniz, kuruladınız, yağladınız, koydunuz. Diğer yeni zinciri takıyorsunuz. Diğer yeni zinciri de aynı şekilde 600-700 kilometre neyse biniyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Diğer yeni zinciri takıyorsunuz. Yani 3 tane zincir mesela. Ona da bindikten sonra tekrar o ilk çıkarttığınız zinciri tekrar takıyorsunuz. Bu şekilde ne oluyor arkadaşlar? Mesela örnek veriyorum. Mesela diyorum 5000 kilometrede yıpranan kaset bir 10.000 kilometreye kadar gidebiliyor. Anladınız değil mi? Yani 3 zincirle mesela. Hani 5 zincir kullananlar bile var yani gerçekten. Yani benim müşterilerimden birçoğu kullanıyor yani. 5 zincir kullanıyor adam yani. Öyle diyeyim. Ama aldığı kasette iyi tabii ki. Yani şimdi ucuz kaseti alıp yani 3 zincir kullanmanın anlamı yok. Adamın amacı ne? İyi kaset alıyor. Biraz daha hafifletiyor bisikleti. Ne oluyor? Hemen kaseti öldürmemek için 3 tane zincir kullanıyor. 4 tane, 5 tane zincir kullanıyor. Sürekli böyle sirkülasyon şeklinde yani şeyi, zinciri değiştiriyor. Tabii ki ondan sonra zinciri ölçüyorsunuz. Ölçme aleti var. Bendeki Park Tool'un şöyle ölçme aleti. Zinciri böyle ölçüyor. Eğer %100 ise zaten ondan sonra tamamen zinciri atıyor çöpe. Bu şekilde takıyoruz aleti. Bütün zincirler yeni zincirler arkadaşlar. Yani vitesli bisikletlerde yeni zincirler %25 gösterir genelde. Böyle yapıyorum. Şu ortadan baktığım zaman zaten tabii kamerada görünmeyebilir. %25 gösteriyor. Yani bütün yeni zincirlerde %25 gösterir. Yani %0 veya %10 göstermez. %25 gösterir. Binersiniz birkaç yüz kilometre sonra %50 gösterir. Ondan sonra zincir %50'de durur. Yani yıpranma şeyi %50'de durur. Ondan sonra bir 1000 kilometrenin üzerine çıktıktan sonra %75'e gelir. %75'te bir süre gider. Bayağı bir gider yani, öyle diyeyim. Hani etap etap. Zincirin eskimesi de etap etaptır yani. Hemen bir anda eskimez yani. Zincir eskime sebeplerinden en önemlisi ne arkadaşlar? Tabii ki kirli zincir. Biliyorsunuz yağmurda bindiniz, çamurda, kumda, toprakta bindiniz. Zinciriniz ne olacak? Kum tanecikleri, kir, hepsi içeriye giriyor baklaların içine. Ne olacak bu sefer? Temizlemezseniz onlar da zamanla zincirinizi yıpratacak. O yüzden sürekli zincirinizi, arka kasetinizi, vites attırıcınızı, ön dişlileri sürekli temiz tutun arkadaşlar. Yani ne kadar temiz tutarsanız o kadar uzun süre sizi götürür. Evet. Genelde KMC zincirlerde dostlar şu şekilde gördüğünüz gibi kilit sistemi gider. Bazı Ucuz altılı yedili sistemlerde arkadaşlar bu şekilde kilit sistemi var. Genelde ucuz bisikletlerde veya ucuz zincirlerde olur bu kilit sistemi. Shimano'larda arkadaşlar genelde pakette bu şekilde pim gider. Gördüğünüz gibi pimlerinde arkadaşlar şu uzunluğu, yani şu uzunluğu, şu parça, gördüğünüz parça arkadaşlar şu parça yani. Bakın şu ortada pimler var ya, bu parça yani. Mesela 8'li zincirse bu parça, yani şu parça 7.1 veya bazı zincirlerde 7.3 milimetredir. 9'lu da ona göre, 10'lu da ona göre. Yani her zincire göre pim vardır. Yani şimdi bu 8'li pimi tutup da siz 9'lu zincire takamazsınız veya 10'lu zincire takamazsanız, takarsanız ne olacak arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz pimler ne olacak? Daha fazla dışa çıkacak. Daha fazla dışa çıkınca ne olacak? Kasetin üzerinde zincir yol alırken, öyle diyeyim yani, şu şekilde göstereyim size. Bu parça buradan, şuradan dişliler sürtmeye başlayacak. Bu sefer ne olacak? Vitesiniz sesli çalışacak veya atlama yapacak zincir. O yüzden 8'li ise 8'li, 9'lu ise 9'lu, ona göre piminizi takın yani. Evet dostlar. Mesela ne anlatıyordum? Şeyi göstereyim size. Kilit takma olayını göstereyim. Biliyorsunuz kilit takarken, şu kilidi takarken genelde KMC'lerde kutuda çıkan veya SRAM markalarda kutuda çıkan kilit ayrıyeten de satılır arkadaşlar dükkanlarda, bisiklet parçası satan yerlerde. Zincirinizin iki tarafı bu şekilde olmalı. Bunu böyle takıyorsunuz. Bu şekilde takıyorsunuz. Ve birbirine geçirip gerdiriyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Çıkartırken de ne yapıyorsunuz? Ya özel anahtarıyla çıkarıyorsunuz. Şu şekilde anahtarı var. Böyle takıp bastığın zaman gördüğünüz gibi açıldı. Ya da elinizle çıkarıyorsunuz. Takayım yerine. Tabii ki şu an kilit eski olduğu için daha kolay çıkıyor. Böyle tutuyorum. Kilit boşta ve baklaları tutuyorum. Kilide takılan baklaları. Bu şekilde karşılıklı iteliyorum. Yani birbirine karşı iteleyerek kilidimizi söküyoruz. Yani elinizle çıkarabilirsiniz. Çok basit. Zincir değiştirdiğiniz zaman mutlaka arkadaşlar kilit sistemini değiştirin. Yani de bu da zincirin bir parçası. Zincir eskiyor. Bu baklalar eskiyor. Kilit sistemi de aynı şekilde eskiyor arkadaşlar. Yıpranıyor. Şuradaki parça, şu pim inceliyor. Kopma aşamasına kadar gelebilir. Öyle diyeyim.
Evet, umarım unutmadığımız bir konu yoktur dostlar. Varsa da mutlaka yazın. Elimden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışacağım. Aslında anlatacak çok şey var ama hepsini anlatamıyorum maalesef. Nasıl diyeyim? Yani dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz videoyu. Hepinize çok teşekkür ediyorum.